Hepinize merhabalar. Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmeklerimi değerlendireceğim. Pizza olarak yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimi saymak istiyorum. Ben 2 adet yumurta kullanacağım. Ekmeklerimin birbirine yapışması, tutması için. Bir su bardağı sütüm var. Bunun hepsini ya da bir miktarını kullanacağım. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı domates salçam var. Ve sosum için salçam, yağım ve baharatlarım var. Bir miktar tuz var. Kırmızı toz biber ve kekik kullanacağım. Acı dilerseniz kullanabilirsiniz. Önce alt tabanını, yani pizzamın hamurunu yapmak için ekmeklerimi, bir tane bütün ekmeğim vardı. Şu şekilde küp küp doğradım. Borcamıma aldım. Herhangi bir yoğurma kabına alabilirsiniz. 2 adet yumurtamı ekleyeceğim. Ve sütümü karıştıra karıştıra koyacağım. Ekmeğinizin fazlalığına göre sütünü ayarlayabilirsiniz. Bir miktar daha süt koymam gerekli. Bir su bardağından biraz daha fazla oldu. Siz kendi ekmeğinize göre kıvamını ayarlayabilirsiniz. Bu yeterli olacak. Şöyle biraz tuz serpiyorum. Evet, ekmeklerim şu anda hazır. Şimdi sosunu yapmaya geçiyorum. Sosum için salçamı kaseme aldım. Şöyle yağımın yarısını koydum ve baharatlarımı koyuyorum. Yeterli olacak tuzum. Tuz miktarını siz kendi isteğinize bağlı koyabilirsiniz. Ekmeklerimin üzerine sürmek için sosumu hazırlıyorum. Çok az şöyle bir yemek kaşığı da su koymak istiyorum. Evet, sosum da hazır. Şimdi orta boy bir borcamıma pizzamı yapmaya başlıyorum. Evet, borcamıma sıvı yağla şöyle her tarafını yağlıyorum. Herhangi bir fırın tepsisi kullanabilirsiniz veya ocakta yapmak isteyenler orta boy bir tavada da yapabilirler. Aynı şekilde tavaya ekmeklerini koyup üzerlerine bütün malzemesini koyup üzerine tavanızın bir kapak kapatarak kısık ateşte de pişirebilirsiniz. Ben fırında yapacağım. O yüzden borcam kullanıyorum.
Bayat ekmeklerimizi değerlendirmek için birçok yöntem var aslında. Bu da pizza da onlardan bir tanesi. Çok lezzetli oluyor. Çocuklarınız çok bayılacak. Siz kendiniz de çok severek yapıp yiyeceksiniz. Şu şekilde iyice yayıyorum. Ve yapmış olduğum sosumu her tarafına yayacağım. Daha sonra üzeri için kullanacağım malzemelerimi koyacağım. Üzerine dilediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Sade bir peynirle de yapabilirsiniz. O sizin zevkinize, damak tadınıza kalmış. Evet, sosumu her yerine güzelce yaydım. En altına ben şöyle biraz kaşar peyniri gezdireceğim. Kullanacağım malzemeler benim biraz kaşar peynirim var. Çok az salam, sucuğum var, yeşil biberim ve mısırım var. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz dediğim gibi. Altına önce şöyle biraz kaşar koyuyorum. Eşit şekilde pizzamın her tarafına malzemelerimi dağıtacağım. Ve sıra biberlerimde. İsterseniz domates de koyabilirsiniz. Son olarak şöyle mısırlarımı da serpiştiriyorum. En üzerine tekrar kaşar peyniri koyacağım. Ve orta ısıda fırınıma alacağım. Kaşarlarım eriyinceye kadar pişireceğim. Evet, bayat ekmek pizzam fırına girmeye hazır. Evet, pizzamız pişti. Şimdi servis tabağıma alacağım.
Evet, pizzamı servis tabağıma aldım. Bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz çok güzel bir yöntem. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklarınız veya sevdikleriniz keyifle yiyeceklerdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.